Dünya Dışı Irklar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Rus Gizli kitabında yer alan dünya dışı varlıkları ele almaya devam ediyoruz. X5 Tykut ırkı. Bu ırk Maitre ırkı tarafından köle olarak kullanılmak üzere suni olarak yapıldı ve hala hizmet ettikleri şey bu. Maitre tarafından sık sık güvenliğe duyarlı bölgelere gönderilir, haberci olarak çalışır ve kaçırılmaları sağlar. Organik olmadıkları için çok uzun süre yaşayabilirler. Ancak Maitre'nin birini yapması için gereken ham maddeler çok nadirdir. Bu yüzden çok değiller. Sayıları tahminen 300'den az. Uçan gemileri kullanma ve diğer görevlerin yanı sıra, rasyonel düşünceyi kullanabilirler. En son görülme, Temmuz 1997, Brisbane yakınları, Avustralya. Tanzany ırkı, Gorgonea Secunda yıldızı yakınındaki Perseus takım yıldızından geliyorlar. İlgi alanlarından biri veya çalışma alanları, dünyada ve gezegenlerde binlerce, belki de milyonlarca, ölüme neden olmuş trajedilere ve felaketlere diğer ırkların nasıl tepki gösterdiğidir. Teknolojik olarak son derece gelişmişlerdir. Bir dünya dışı ırk, onların Hindenburg faciasına ve Titanic'in batmasına neden olduğunu raporladı. 500 yıla kadar yaşayabilirler ve yaklaşık 1,7 metre boyundadırlar. Onlardan diğer dünya dışı ırklarda kaçınır. Son görülme, Ocak 1999, New York eyaleti. Airk ırkı, YedPrior yakınındaki takım yıldızı Ophiuchus'tan geliyorlar. Diğer ırklar tarafından barışçıl olarak kabul edilir. Ziyaretlerinin amacı bilinmiyor. Dünya üzerinde asla uzun süre kalmazlar ve burada insanlarla veya diğer dünya dışı ırklarla etkileşime girmezler. Gerçek hedeflerine gitmeden önce, ihtiyaç duyabilecekleri bir şeyi hızlıca toplamak için, dünyayı çoğunlukla durak olarak kullanıyorlar. Çoğunlukla gececidirler. Gemileri parlak turuncu bir ışık yayar ve çoğu sekizgen şeklindedir. En son Mayıs 2003'te Londra yakınlarında, İngiltere'de, görüldü. Diğer türler hakkında bilgi almak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.